Bugün çok kolay bir yemek tarifiyle karşınızdayım. Kahvaltıda tüketebilirsiniz, ikindide tüketebilirsiniz, akşam yemeğinde de tüketebilirsiniz. 3 farklı tüketim şekliyle de göstereceğim. Çok lezzetli, çok şaşıracağınız bir tarif. 2 tane yumurtamızı kırdık gördüğünüz gibi. Şimdi 4 kaşık un koyuyorum. 4 çorba kaşığı un koyuyorum tarifime. 2 kaşık yoğurt koyuyorum şimdi. 2 çorba kaşığı elma sirkesi koyuyorum. Bir tatlı kaşığına yarısı kadar dövülmüş sarımsak koyuyorum. Bir çay kaşığından biraz az tuz koyuyorum. Şimdi başlıyoruz karıştırmaya. Gördüğünüz gibi karışımımız bu kıvama geldi. Böyle bir kek kıvamı gibi. Ocağımın altını yakıyorum. Biraz tereyağı koyuyorum tavama. Bir yandan da çayımı demliyorum ama tarif o kadar pratik bir tarif ki çayın demlenmesinden önce hazır olacak zaten. Şimdi karışımımızı döküyorum. Bu şekilde karıştırarak yapmaya devam ediyorum. Tadı neye benziyor diye sordum. İçinde ne olduğunu tam olarak anlayamadılar yakın çevrem. Olmak üzere. Paça yemeğimiz hazır ama bunu 3 farklı şekilde servis edeceğimi söylemiştim. Şimdi işin o kısmına geliyoruz. Bir miktar tereyağı eriteceğim. Şimdi erittiğimiz tereyağını paçanın üzerine döküyoruz. Dilediğiniz kadar dökebilirsiniz. Bu şekliyle kahvaltıda tercih ediyoruz. İkinci sunumumuzun üzerine yoğurt sarımsak döküyorum.
Yoğurtlu sarımsağımın üzerine biraz tereyağı gezdiriyorum ama tereyağının içinde bu sefer nane ve kırmızı biber de var. Evimizde kavrulmuş etimiz vardı. Paça yatağında et kavurma olarak servis edeceğiz. Etimiz de hazır. Paça bu baştaki sunumuyla da mükemmel bir yemek. Hepinize afiyet olsun.